Hayır, hayır, ben veririm.
Ödemiş Kızılay'ından ahde vefa. Ödemiş Kızılay'ı eski Kızılay Yönetim Kurulu üyelerine ve bağışçılarına teşekkür beratı takdim etmek için toplantı düzenledi. Saat 14.30'da Ödemiş Kızılay binasında gerçekleşen toplantıya Ödemiş Kızılay Başkanı Mahmut Badem başkanlık ederken Ödemiş Kızılay Yönetim Kurulu üyesi Hasan Gürgen, eski dönem Ödemiş Kızılay Başkanı Rıfat Boyacıoğlu, eski dönem Kızılay Yönetim Kurulu üyesi Kaan Güngelen, bağışçılar ve basın mensupları katıldı.
Kızılay Genel Merkezi tüzüğüne göre 15-20 yıl arasında bronz madalya, 20-25 yıl arasında gümüş madalya, 25'ten sonra da altın madalya ile hizmet eden arkadaşlarımızı, yönetim kurulu üyelerini, o fedakar insanları ödüllendiriyor.
Toplantıda konuşan Mahmut Badem, Kızılay'da bu çerçevede ahde vefa olarak geçmişte Kızılay'a hizmette bulunmuş olan yöneticilerimizin ve bağışçılarımızın teşekkür beratlarını vermek istiyoruz dedi. Teşekkür beratlarını verdikten sonra yaklaşan Kurban Bayramı ile ilgili konuşan Mahmut Badem sözlerine şöyle devam etti.
Önümüz Kurban Bayramı. Tüm insanlarımızın, tüm dostlarımızın kurbanını Kızılay'a bağışlamalarını diliyoruz.